Bir zamanlar kendimi bulunmaz Hint kumaşı sanmıştım. Kaç metredir benim yokluğum? Benden daha çok var sanmıştım. Benim yokluğumdan dünyaya bir elbise çıkar sanmıştım. Dünyanın çıplaklığına bakmaya utanmadan sonunda ben de alıştım. Ah dedim sonra. Ah. İnsan çıtır ekmeği ısırdığında kırıklar dolar kucağına. İşte orası umudun tarlasıdır. Ve orada başaklar ağırlaştığında sayısız ah dökülür toprağa. İç ses diye söylendim ve ah dedim sonra. Böyle ah demeyi beli bükük bir ahlat ağacından öğrendim. Dallarına salıncak kurardı çocuklar. Hızlı yaşanan bir hayatın şarkılarıydı salıncaklar. Meyveleri tatsızdı eski bir lanetten dolayı. Herkes dişlerdi acı meyvelerini ve herkes söverdi ona. İsmini yazardı herkes onun bağrına. Ah derdi, ah. Bıçağın ucundaydı insanların hafızası. İnsan unutandır ve insan unutulmaya mahkum olandır. Ne çok dikeni vardı ahlat ağacının Tanrım. Ulaşılamazdı. Sen sarılmak istesen ona, o sana sarılmazdı. Ne çok dikenim var Tanrım. Ne çok isterdim. Sana sarılamazdım. Ve şöyle derdim o zaman. Ah! Ahlat, ahların ağacıydı. Yaşanmaya başlayanların, itiraf edilememiş aşkların, evde kalmış kızların. Ahlat, ahların ağacıydı. Cezayir nasıl cezaların ülkesi ise öyleydi işte. Ve etimoloji etilerden kalma bir zaman birimiydi yanılmıyorsam. Ve yanılmıyorsam yalnız insanların kahvaltı edip ağladıkları pazar sabahları yokmuş o zaman. Mesela o zamanlar mutsuz olduğunda insanlar yok olurmuş bazı dakikalar.
Gülümsedim o sıra. Bazen sevinirim. Sevinmek nedense hep yedi yaşında. Ve ah dedim sonra. Ah. Bazen ah diyorum durmadan. Şimdi ben ahlatın başında, otuz iki yaşımda, ahlar ağacı gibi. Rengarenk çaputlar bağladım yıllarca dallarıma. Mavi, mor, kırmızı ve yeşil. İstedim, hep istedim. Sen ise derdim. İste yeter ki vereyim derdim. Her istediğimi verdim. Arttım, fazlalaştım. Eksikli yaşamaktan. Ahlar ağacıyım. Gibisi fazla. Başka bir şey istemem. Artık beyazlaşan üç beş tel saçıma hesabımı vermekten başka. Vasiyetimdir. Dalgınlığınıza gelmek istiyorum ve kaybolmak o dalgınlıkta. Vasiyetimdir. En güçlülerinden seçilsin beni taşıyacak olanlar. Ahdım olsun, yükleri ağırlaşsın diye iyice tabutumun içinde tepineceğim. Ya siz? Nasıl bilirdiniz çocukluğunuzu ey cemaat? Nasıldı öldürdüğünüz birinin cenaze namazını kılmak? Güçlü bir el silkeledi beni sonra. Sanırım Tanrı'nın eliydi. Sayamadım kaç ah döküldü dallarımdan. Çok şey geçmiş gibi başımdan. Ah dedim sonra, ah. İç ses diye söylendim. Gel. Ahlar ağacından sen de biraz meyve topla. Vasiyetimdir. Bin ahımın hakkı toprağa kalsın.